Kuru mantı yapıyoruz. Bunları böyle yaparak tepsiye dizeceğiz. Sonra fırında güzelce pişireceğiz. Tavuğu haşlayacağız. Haşlama suyuna kızarttığımız bu mantıların üzerine dökeceğiz İnşallah. Ben bunları sipariş yapıyorum. 1 kilo birisi istemişti. Şöyle göstereyim. Şu şekil kesiyoruz. Size güzel kısa bir video çekeyim dedim. Merak edenler, bu şekil çok lezzetli oluyor. Bunu da dizerken şu şekil diziyoruz. Fırınlayınca gene göstereceğim. İzlerseniz çok sevinirim. Abone olursanız, like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bu şekil dizeceğiz. Ondan sonra fırında bunu güzelce kızartacağız. Sonraki işlemi ben videoda anlatırım. Evet. <clears throat> Mantılarımız pişti. Kuru mantılarımız pişti. Bu şekil pişiyor. Bunun üzerinde de tavuklu su, tavuğu haşlıyorsunuz, didikliyorsunuz. Ondan sonra bunun içine suyuyla birlikte döküyorsunuz. Güzelce pişiriyorsunuz. Burada da yapmış olduğum çiğsi var. Bu şekil. Bunu da şimdi fırına yollayacağız. Bu da güzelce kızarsın. Evet.